Bilindiği gibi her insan şanslı doğmuyor. Bazıları bilinçli, eğitimli ve kültürlü ailelerde doğarken bazıları da bilinçsiz ve eğitimsiz ailelerde doğuyor. Bu iki durumda insanın tüm hayatını değiştiren durumlar aslında. Peki nedir bu bilinçsiz aile? Örnek olarak bilinçli bir ailenin 20.000 TL geliri varsa bu gelire göre tek çocuk sahibi olurlar ve bu parayı bu çocuğun eğitimine, sosyal ve kültürel faaliyetlerine harcayıp topluma adapte ederler. Şehrin en iyi okullarında okuturlar, en iyi kurslara gönderirler, pedagog ve psikolog eşliğinde profesyonel şekilde büyütürler. Fakat bilinçsiz ailelerde 20.000 TL geliri varsa ailenin, örnek olarak 10 çocuk sahibi olup çocuklarının sosyal, kültürel ve eğitim faaliyetlerini kısıtlarlar. Hatta tamamen bitirirler. Rastgele mahalledeki bir okula gönderirler ve dersleriyle hiç ilgilenmezler. Belki sadece çocuklarına yaptırdıkları tek faaliyet ellerine bir tablet verip akşama kadar video izletmektir. Bu yetiştirdikleri çocuklar mutlaka eksiktir. Ya eğitim anlamında ya da sosyo-kültürel anlamda eksiktir. Ayrıca suça yönelimleri de çok daha yüksektir. Bilindiği üzere bir toplumun en temel yapı taşı ailedir. Yani aslında bu tarz ebeveynler topluma da zarar verir. Çünkü toplumun sürekli yerinde saymasına ya da geri gitmesini sağlarlar. Yetiştirip topluma kattıkları bireyler ile. Bu ailelerin çocukları ise sadece şanssızdır. Belki yeterli ilgiyi ve eğitimi alsalar çok büyük gelecek vaat ediyor olabilirlerdi. Belki çok iyi bir bilim adamı olabilecek potansiyeli var. Ama yetiştirilme tarzından dolayı belki de hayatını hapiste geçiriyor. Ya da düşük seviyeli bir işte çalışıyor ömür boyu. Yani burada baktığımızda bilinçsiz ebeveynlerin zararı önce çocuklarına sonra yaşadıkları topluma olsa da bu zararı en yoğun hisseden bu şartlar altında yetişen çocuklardır. Çünkü toplum kendisini revize edebilir. Ama bu ailelerde yetişen bireylerin böyle bir şansı yok. Bu yüzden bilinçli ebeveynlik bir toplumsal sorumluluk olarak görülmelidir.